Uyan Umur Bey, uyan. Şayet bu yataktan kalkamazsan kimse rahat uyuyamaz. Sana bunu yapana da, sebep olanlara da kan kustururum.
Destur var mıdır?
Giresin. Alplerin vaziyeti nedir?
Bahadır Bey hepsini topladı. Emrinizi beklemektedirler.
Neyin var? Söyleyesin.
Beyimize bu hainliği yapanın Dodurga Bey olduğu konuşulur.
Kim konuşur?
Bala Hatun'la Gonca Hatun konuşurken duydum.
Dodurga Bey ha? İvaz Bey. Demek bu yüzden gelmedi. O hainin kanı bana düşer baba. İntikam benim hakkımdır. Biz Moğol'un önünden kaçıp güvenli yurt için bu uç topraklara geldik. Lakin gördük ki ihanetin ateşi bu uç toprakları yakmakta. Şimdi bizi de yakan ihanetin ateşini söndürmenin vaktidir. Vakit beyimizin intikamını alma vaktidir.
Bir Umur Bey'in durumunu öğrenelim. Eksikleri var mıdır soralım. Nereye böyle Malhun Hatun?
Yolumdan çekilesin.
Nereye diye sordum.
Babamın intikamını almaya giderim. Çekil dedim sana. Hadi!
Hatun! Osman Bey kendi toyunda yapılan saldırının cezasını kendi verecektir.
Sen artık fazla oldun hatun.
Madem böyle düşünürsün, o vakit gereğini yerine getiresin. Karışmayın siz! Durasın Gonca!
Malhun Hatun! Bala Hatun!
Sen ha!
Malhun Hatun, İvaz Bey suçsuzdur. Belli ki bu işin içinde bir iş vardır. Birileri ondan şüphelenmemizi ister.
Ben bedel isterim Osman Bey. Kimin ne oyun etti kelleler düşünce belli olur.
Alpler! Durasınız.
Alpler!
Malhun Hatun, Atan Umur Bey'e sorasın bizi. Bir Türkmen beyini öldürmeye niyet edecek kadar alçak değiliz.
İvaz Bey doğru söyler.
Yapanı bulup getirmediğiniz sürece kimden şüpheleneceğim bellidir.
Benim sözüme de mi itimadın yoktur Malhun Hatun?
Senin sözüne itimat eden babam imdi eceliyle pençeleşir.
Öfkeni anlarım. Lakin düşmanımız birdir. Belli ki bizi birbirimize düşürmek isterler. Toy benim toyumdur. Mesuliyet benim mesuliyetimdir. Evvela mesele anlaşılacak, sonra kelleler düşecek.
Bey sözün üstüne, söz olmaz mülkünde. Hadi! Herkes işinin başına!
Balam, sen de sakin olasın.